Yaşasın Hayat başlıyor. Yaşasın Hayat Podcast, eğlence ve bilgi amaçlıdır. Sağlığınız için doktorunuza danışın.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, ben Asistan, yanımda da tabii ki uzmanımız Taylan. Bugün gerçekten heyecanlı bir konuya değineceğiz.
Selam herkese. Evet, bugün Yaşasın Hayat'ta atletik performansın derinliklerine iniyoruz ve inanın bana bu konu sadece sporculara değil hepimize çok şey katacak.
Biliyorsun Taylan, ben bu konuda gerçekten çok meraklıyım çünkü hani şöyle düşündüm. Atletik performans denince akla sadece olimpiyat sporcuları geliyor ama...
Aynen öyle. İşte tam da bunu konuşacağız bugün. Atletik performans aslında günlük yaşamımızın her alanında var. Merdivenlerden çıkarken bile.
Vay be, o zaman hemen başlayalım. Taylan, öncelikle şunu sormak istiyorum. Atletik performans nedir tam olarak? Yani bunu nasıl tanımlarız?
Çok güzel bir başlangıç sorusu bu. Atletik performans, basitçe söylemek gerekirse vücudumuzun fiziksel aktivitelerde gösterdiği en yüksek verimlilik. Ama bu sadece ne kadar hızlı koştuğumuz ya da ne kadar ağırlık kaldırdığımızla sınırlı değil.
Peki nasıl yani? Daha detayına girebilir misin?
Tabii ki. Atletik performansın 5 temel bileşeni var aslında. Birincisi dayanıklılık. Yani ne kadar uzun süre aktif kalabiliyoruz. İkincisi güç, anlık patlayıcı kuvvet. Üçüncüsü hız, dördüncüsü esneklik ve beşincisi de koordinasyon. Ama asıl önemli olan şu, bunların hepsi birbirine bağlı.
Vay! Bu gerçekten kapsamlı bir konu. Peki bu bileşenlerin günlük yaşamdaki karşılığı ne? Yani ben masa başında çalışan biri olarak niye önemsemeli?
Harika soru. Şöyle düşün. Sabah yataktan kalktığında, çocuğunu kucağına aldığında, alışveriş çantalarını taşırken hep bu bileşenleri kullanıyorsun. NSCA'nın yaptığı araştırmalara göre atletik performansı iyi olan insanlar günlük aktivitelerde %30 daha az yoruluyorlar.
Demek ki bu sadece sporcular için değil gerçekten. Peki bu performansı nasıl ölçeriz? Hangi kriterler var?
Bu çok önemli bir nokta. ACSM'nin standartlarına göre performans ölçümünde objektif testler kullanıyoruz. Mesela kardiyovasküler dayanıklılık için maksimal oksijen tüketimi, VO2 max testi, kas gücü için bir tekrar maksimum testleri, esneklik için sit and reach testleri.
Bunlar kulağa çok teknik geliyor ama normal insanlar için daha basit yöntemler var mı?
Kesinlikle. En basiti merdiven çıkarken nefes nefese kalıyor musun? Yoksa rahatça devam edebiliyor musun? Bu bile kardiyovasküler dayanıklılığın hakkında fikir verir. Ya da tek ayak üzerinde 30 saniye durabilir misin? Bu denge ve koordinasyonunu gösterir.
Ah, şimdi daha anlaşılır oldu. Bu arada ben de merak ediyorum. Yaş faktörü bu konuda nasıl etkili? Yani biz yaşlandıkça performansımız nasıl değişir?
Çok kritik bir soru bu. American Council on Exercise'ın uzun dönemli çalışmalarına göre 30 yaşından sonra her 10 yılda %6-8 kas kütlesi kaybediyoruz. Ama şöyle söyleyeyim.
Bu kaçınılmaz değil. Doğru egzersizlerle bu kaybı yavaşlatabilir, hatta geri çevirebiliriz.
Gerçekten mi? Bu çok umut verici. Peki bu doğru egzersizler neler? Hangi prensipler geçerli burada?
National Academy of Sports Medicine'ın geliştirdiği OPIT modeli var. Yani Optimum Performance Training. Bu üç aşamalı bir sistem. Stabilizasyon, güçlendirme ve performans. Her aşamanın kendine özgü egzersizleri var. Mesela ilk aşamada vücudun doğru hareket kalıplarını öğrenmesi gerekiyor.
Bu konuda günlük yaşamdan örnekler verebilir misin? Yani biz nasıl uygulayabiliriz?
Tabii stabilizasyon aşaması için tek ayak üzerinde diş fırçalamak bile harika bir egzersiz. Ya da televizyon izlerken reklamlarda ayağa kalkıp oturmak, bu da fonksiyonel güçlendirme. Hani basit ama etkili hareketler bunlar.
Vay be, bu kadar basit şeyler mi gerçekten? Bu arada beslenme faktörü nasıl? Atletik performansta beslenmenin rolü nedir?
Aa, çok önemli bir konu. İSSA'nın araştırmalarına göre performansın %70'i beslenmeyle alakalı. Makro besin öğeleri, protein, karbonhidrat, yağ ve mikro besin öğeleri, vitaminler, mineraller hepsi performansı doğrudan etkiliyor.
Peki bu konuda en yaygın hatalar neler? Bilirsin. İnsanlar genelde ne yanlış yapıyor?
En büyük hata sadece bir bileşene odaklanmak. Mesela sadece kardiyo yapmak ya da sadece ağırlık kaldırmak. Ama atletik performans bütüncül bir yaklaşım gerektiriyor. Bir de şunu ekleyeyim. Çok hızlı sonuç beklemek. NCSF'nin verilerine göre gerçek performans artışı en az 12 hafta sürüyor.
Sabır gerekiyor demek. Peki motivasyonu nasıl koruruz? Bu süreçte insanlar nasıl devam etmeli?
Bu gerçekten zor kısım. Ama şöyle söyleyeyim. Küçük hedefler koymak çok önemli. Mesela bu hafta merdivenleri nefes nefese kalmadan çıkmak ya da bu ay 5 kilogram daha fazla taşıyabilmek. Böyle somut, ölçülebilir hedefler olmalı.
Bu çok mantıklı. Bir de şunu merak ediyorum. Teknoloji bu konuda bize nasıl yardımcı olabiliyor? Akıllı saatler, uygulamalar falan.
Teknoloji gerçekten çok yardımcı oldu bu konuda. Kalp ritmi monitörleri, adım sayarlar, bunlar performansımızı objektif olarak ölçmemizi sağlıyor. Ama dikkat etmek gerekiyor. Teknoloji araç, amaç değil. Asıl olan vücudumuzun sesini dinlemek.
Kesinlikle. Bu arada dinleyicilerimiz için pratik öneriler verebilir misin? Yani yarından itibaren ne yapabilirler?
Elbette. Birinci öneri her gün 10 dakika hareket etmek. Yürüyüş bile olabilir. İkincisi, merdivenleri kullanmak asansör yerine. Üçüncüsü, günde 8 bardak su içmek ve dördüncüsü, yeterli uyku. ACSM'ye göre yetişkinler için 7-9 saat ideal.
Bunlar gerçekten uygulanabilir öneriler. Peki yaralanmalar konusunda ne diyorsun? Performansı artırırken kendimizi nasıl koruruz?
Çok önemli bir konu bu. En önemli kural aşamalı ilerleme. NSCA'nın %10 kuralı var. Her hafta yoğunluğu %10'dan fazla artırmamalıyız. Bir de ısınma ve soğuma, bunlar kesinlikle atlanmamalı.
Taylan, son olarak şunu sormak istiyorum. Atletik performans sadece fiziksel mi? Zihinsel boyutu var mı?
Harika bir son soru. Atletik performansın en az %50'si Zihinsel motivasyon, odaklanma, stres yönetimi, bunlar olmadan fiziksel güç de yeterli olmuyor. Spor psikolojisi bu yüzden çok önemli bir alan artık.
Vay be Taylan, bugün gerçekten çok değerli bilgiler paylaştık. Şimdi dinleyicilerimiz için kısaca özetleyelim mi?
Kesinlikle. Atletik performans 5 temel bileşenden oluşuyor. Dayanıklılık, güç, hız, esneklik ve koordinasyon. Bu sadece sporcular için değil, hepimiz için önemli.
Evet ve en önemli nokta küçük adımlarla başlamak. Her gün 10 dakika hareket, merdiven kullanmak, yeterli su içmek.
Bir de sabırlı olmak. Gerçek performans artışı zaman alıyor ama sonuçları kesinlikle görüyoruz. Hem fiziksel hem zihinsel olarak.
Bu arada dinleyicilerimiz, sorularınızı ve deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yaşasın Hayat ailesi olarak birbirimizden öğreniyoruz.
Aynen öyle ve unutmayın. Her küçük adım bir kazanç. Bugünden itibaren vücudunuzun sesini dinlemeye başlayın.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugünkü bölümümüz burada son buluyor. Eğer beğendiyseniz lütfen yorum yapın, paylaşın ve tabii ki abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıklı ve aktif kalın.
Hoşça kalın. Yaşasın Hayat adına. Ben Asistan.
Ve ben Taylan, görüşürüz.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.